Selamlar. Bugün şifa orucumda beşinci gün. Sabahtan beri inanılmaz enerjik bir şekilde koşup dans ediyorum. Kötü olan tek noktası on iki civarı mı on bir civarı falan bir tane lavman yapmam gerekiyordu. İki günde bir yani. O inanılmaz böyle zor bir şey. <laughs> Yani ama sağlık için değer diye düşündüğüm için ve kararlılığımdan da dönmeyeceğim için, yani sözümden de dönmeyeceğim için devam ediyorum. Lavmansız da olmuyor bu iş anladığım kadarıyla. Ee, birazcık eziyetine katlanıyorum. Yani bir iki saatlik bir eziyeti oluyor. Şöyle yani o boşaltımdan sonra da bağırsaklarımı biraz tuhaf hissediyorum. Öyle eziyet derken çok wow bir eziyet değil yani. Böyle biraz tuhaf hissediyorum. Ee, sonraki kısımda inanılmaz derecede coştum. Yani dans mı etmedim <laughs> evin içinde kendi kendime. İşte şarkılarımı söylemedim, bir sürü işlerimi vesaireleri hallettim. E, aşırı derecede bir mutluluk hali vardı. Bu kısım çok kıymetliydi. Yani her gün bir önceki güne göre çok daha mutluluk oranım artıyor diyebilirim aslında. Bu enteresan bir kısım. Bunda daha önce bahsetmiştim. Bağırsaktaki e, bu durumdan dolayı serotonin salgılanması çok daha fazla artıyor. Bu salgılanan serotoninden dolayı mutluluk aslında oluyor. Ee, bununla birlikte tabii hafifleme vesaire de oluyor. Hatta aslında bu hafiflemeden dolayı çok da iyi hissediyorum. Her gün yoga yaptığımı daha önce söylemiştim. Bugün uyandığım zaman uyanır uyanmaz e, yoga yaptım. Bugün yaptığım şey de aslında e, şeyin toprak, e, Çetin Çetintaş'ın toprak elementi yogasının ilk on dakikasını yaptım. E, geri kalan kısmını yapmadım. Belli bir yere kadar zaten aklımdaydı o kısmı kadar yapmak kısmı. E, Bütün element serisinde sabit olan bir şey yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Daha sonraki kısımda yani rüyalardan zaten bahsetmişim. Çok çok fazla rüya görme ve hatırlama kısmı evet var. E, Rüyalarla ilgili sanat terapi çalışması yapılabilir. Şahane bir fikir. Oradaki rüyadaki sembolizm üzerinden e, gölge çalışmalarınızı sanat terapiyle yapabilirsiniz. Ben çok gelişigüzel, tamamen sezgisel akıtıyorum. Bu dün akşamki eserim. E, Dün akşam böyle bir şey çıktı. Ve çok da kıymetli, çok severek yaptığım bir şeydi. Bir sürü, yani hiç aklımda şöyle oturayım da bir ağaç çizeyim gibi bir şey değildi benim için. Ee, yorumlama kısmı da benim için çok kıymetli oldu. Bunun dışında zaten daha önce bahsetmeyi unutmuşum ama sabah sayfalarını düzenli olarak yazan biriyim. Çok uzun yıllardır her sabah uyandığımda üç sayfa yazı yazıyorum. Ee, bunların çok büyük katkısı var bence sürecin ruhsal kısmına. Şey kısmından fiziksel olarak çok bahsetmek istemiyorum. Zaten e, süreç yarın da aynı olacak. Yediğim içtiğim kısmı, yani sabah meyve suyu içmek, e, öğlen bir çay kaşığı bal ve akşam sebze suyu içmek bir rutine bağladı. E, yarın da bu şekilde devam edecek e, ta ki e, bir sonraki gün, yani yarından sonraki gün bir elma ve bir patates çorbası ile başlayacağım. Onları o gün geldiğinde konuşuruz zaten.
Bunun dışında ne ekleyebilirim? Çok önemli şöyle bir şey var. Bir kere kokular inanılmaz keskinleşti. En ufak bir kokuyu alıyorum. Bu çok enteresan. Duyular çok çok belirgin. Yani her şeyi çok fazlasıyla duyuyorum. Algılarımın tamamı çok fazla açık ve bakarken her şey çok şarpenli. Yani çok net ve çok e, belirgin. Görme duyumla ilgili de çok iyileşme hissettim. İyileşmeden kastım süreç bitince muhtemelen bunlar bitecek bu etkiler ama burada demek istediğim şey aslında şu. E, bu süreçte e, vücut sindirimde olmadığından dolayı kişinin duyularıyla ilgili çok daha keskinliğin olduğu e, muhteşem bir şey. Şöyle, ben normalde İstanbul'da yaşamak istemiyorum. Çok uzun zamandır da söyleyip duruyorum bunu. E, çünkü çok e, trafik ve insan kalabalığı bla bla bir sürü neden, tahmin edersiniz İstanbul'dan insanlar niye kaçıyor ve neler söylüyorlar kaçarken. E, bende de çok benzer duygular var. Dün ilk defa şöyle bir şey oldu. E, her zaman yürüdüğüm yolu, her zaman yürüdüğüm yolu yani bana bir huzurlu ve dar ve sıkışık gelmedi. Çok enteresan. Cadde sanki ekstradan bir genişlemişti. Gerçekten e, bu algımızla ilgili konuda yani yediğimiz içtiğimizin ne kadar büyük bir önemi olduğu e, buradan da çok fazla belli oluyor. Cadde ekstra geniş, e, ortam ekstra rahat ki bizim burada sokaklar dardır falan böyle. Yani enteresan bir huzur hissettim. Bunu tarif edemiyorum. Her şeyde bir genişleme ve bir ferahlama hali vardı. Bununla birlikte çok da güzel geldi. Sonra şey dedim, ya dedim ne güzel bizim buralar, acaba hiç taşınmasam mı ki yıllardır e, söylenip dururum aynı sokak ve caddelerle ilgili aslında. E, genelde de kaç videodur hep şeye denk geliyor, ezana denk geliyor. Demek ki ben her gün aynı saatlerde ortalama olarak videoları çekiyorum. Bu da ayrı bir enteresanlık. E, bir şey daha söyleyecektim. E, ferahlama hissi, rahatlama hissinden bahsettim. Her şeyi aşırı pozitif ve güzel görme hali var. E, bir de şey vardı. Algı çok açık olduğu için e, bir kere sese çok duyarlıyım. Normalde e, çok fazla e, hoparlörün sesini, yani kulaklığımdan e, sesi yükseltiyorum. Dolayısıyla anca o hali bana iyi geliyor. Fakat bunda çok yükseltemedim. Yani e, çok daha böyle yarısında falan bıraktım. Telefonumda müzik dinlemeye çalışıyorum işte kulaklıkla. Bunu azaltmak zorunda hissettim. Çünkü çok bangır bangır geldi bana. Yani sesleri çok yoğun alıyorum aslında. Bir enteresan ikinci kısmı da e, yine her, yani yıllardır, yedi yıldır aynı sokakta yürüyorum mesela. O sokakta fark etmediğim detayları fark ettim ve yedi yıldır ben şunları neden görmemişim falan oldum. Dolayısıyla algı inanılmaz derecede açık. Çok anda kalma oranı çok yüksek. Normalde normal hayattaki sindirim halimizde, yani böyle bir şifa orucu olmayan bir sistemde birçok şeyi aslında kaybediyoruz ve göremiyoruz. Artı Bir de anda kalmak için uğraşıyoruz. Hani şu anda anda kalma meditasyonu yapıyorum falan filan geyiklerine giriyoruz ya. Aslında oruçluyken hiçbirine de gerek kalmıyor. Çünkü haddinden fazla anda kalıyorsun. Zaten hep e, andasın. Yani algıların, farkındalığın, sesler, kokular çok belirgin ve çok keskin. Yani özellikle koku çok çok enteresan bir noktada. En ufak bir kokuyu detaylarıyla, bir de şöyle e, evde pişen bazı şeyler için e, ben kokladığım anda içinde hangi baharatlar olduğunu çok hızlı seçtim. Normalde ben tat duyumla bunları hızlıca seçebiliyorum e, halihazırda ama kokuyla ilk defa bu kadar ayrıştırabildim. Yani şey gibi, Lucy filmindeki gibi beynimizin daha fazla çalışması halinde bir şeyleri çok hızlı ayırt edebilme, analiz edebilme hali var ya. Biraz oradaki gibi oldu. Beynim çok hızlı bir şekilde bu yiyeceğin içerisinde, yani bu kokuyu yaratan şeyin içerisinde neler var kısmı çok hızlı tikledi ve onları çıkarabildi. Ee, bence bu da çok enteresandı. Ee, çok heyecanlı anlatıyorum değil mi? Valla bu, bu sabahki mutluluğum <laughs> hiçbir şeye değişemem. Çok enteresandı. Yani lavmandan sonraki kısımda, bir yarım saat, bir saat sonraki kısımda o coşku, o enerji, o dansı anlatamam. Kendimi direkt e, şey, daha yaz gelmedi, şu an Mayıs ayındayız. E, yani bir yaz gününün mutluluğu ve çok büyük bir gençlik enerjisinin içerisinde hissettim. Tabii ki evet genciz ama e, bahsettiğim şey çok başka bir şey, çok başka bir duygu. Tarifi olmayan ve nedeni olmayan bazı mutluluk anları yaşıyorum. Sanırım bu durum katlanarak artacak. Galiba dün de bu cümleyi kurmuş olabilirim. Evet, katlanacak, katlanarak artacak muhtemelen. Şimdi birazdan yine yürüyüşe çıkacağım. O yüzden bak saat ve ezan sesi bilmem ne hep denk düşüyor. Birazdan yürüyüşe çıkacağım. Ee, ama öncesinde bir tatlı kaşığı balımı tüketeceğim. Sonra yürüyüşe çıkacağım. Bu arada şuna da asla inanmıyorum. Son şunu söyleyeyim. Ee, kesinlikle açlığımı hissediyorum ben. Gün içerisinde kaç defa açlığımı hissettim. Şu ben hiç açlığımı hissetmiyorum diyenleri de hiç anlamış değilim. Sadece şu var, ben kararlı bir insanım, bir şey yapmak istediğimde yaparım yani. Dolayısıyla odaklıyım. İstikrarlı bir şekilde bu süreci devam ettirmeye çalışıyorum. Odağım sadece burada. Yoksa hani açlık inanılmaz derecede yoldan çıkarıcı bir şey. Bence yani ben açlığı çok hissediyorum. Başka tecrübe eden insanlar açlık hissetmediklerini söylemişlerdi okuduğum İşte yorumlarda ve gördüğüm videolarda. Benim öyle olmadı. Gurul gurul gün içerisinde ara ara açlığım gidip geliyor. Ama dediğim gibi modum ve mutluluğum, enerjim çok üst seviyede olduğu için ben açlığıma takılmıyorum. Günlük hayatta e, en ufak böyle bir acıkma ve guruldamada hemen yemek yemeliyim çünkü saatim geldi artık yemeliyim gibi bir hisse kapılıyorum. E, Dolayısıyla o yemeği bulmak, işte ne, ne yiyeceğim ya da ne sipariş vereceğim ya da nereye gidip yiyeceğim gibi bir sürü soru oluyor. Ne pişireceğim gibi. Bütün onların aslında ekstra da bir stres yarattığını da şu anda düşündükçe aklıma geliyor. Onları e, aslında hem zaman alması hem de bunlar için vakit kaybetmek e, Aynı şeyden bahsettim. Toparlayamadım anlaşılan. Burada bırakalım ya. Evet, burada bırakalım. Ee, böyle şimdilik. Ee, herkese sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.